Ece Erken'le haftanın uzmanları programına hoş geldiniz efendim. Yepyeni bir bölümle karşınızdayız ve bu bölümde yine çok değerli, çok özel konuklarımdan bir tanesi var. Ee, aslında depremden e, evvel Adıyaman'da gayet de isim yapmış bir doktorumuz. Sonra deprem sonrası İstanbul'a geliyor ve e, yeni bir yer açıyor. E, bizi de tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Adıyaman'da çok e, bilinen bir doktorken bir anda e, daha büyük bir yere geliyorsunuz tabii ki.
Evet.
Allah kolaylık versin diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İstanbul zor bir şehir ama kadın hastalıkları ve doğum uzmanı, cinsel terapist ve genital estetik uzmanı olarak da bence İstanbul'da da çok iyi iş yapacağınıza eminim.
Evet. Çok teşekkürler.
Operatör Doktor Münihe Yücel.
Çok teşekkür ederim. Ben de hani öyle bir hayalim vardı aslında. İstanbul'a geleyim, işte markamı büyüteyim, burada kendi portföyüme daha çok ulaşırım diye. Bir anda <laughs> bir günde geldik.
Ya
Hani geliş şekli travmatik olsa da olana şükürler olsun.
sonuçta e, biz neydi? E, kader öyle bir şey ki biz planlarken aslında e, oluveren bir şey.
Evet. Evet. Oluveren. Evet.
Evet, o yüzden plan yapmaya gerek yok.
Aynen öyle.
Başımıza ne gelirse Allah'tan diyoruz.
Evet.
Peki e, mesleğinizde hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz?
Ben Münihe Yücel, kadın hastalıkları ve doğum uzmanı.
Evet.
Konuşmayı <laughs> oradan girince şeyi tanıtmayı unuttuk bu arada.
Ha yok, ben söyledim.
Ha, tamam.
Başta söyledim ama hani hangi alanlarda hizmet veriyorsunuz?
Evet. Aslında daha önceden meslek olarak, eğitimim olarak Türkiye'nin en büyük kadın hastalıkları doğum hastanesi Zekai Tahir Burak ihtisaslıyım ve biz artık gözü kapalı doğum yapar yaptırır olduk. Ameliyatlarımız, jinekolojik ameliyatlarımız, hani hepsini çok şükür başarılı bir şekilde yapabiliyoruz.
Hı hı.
Ama son zamanlarda ihtiyaca binaen çok trend olan genital estetik operasyonlar ve uygulamalar var.
Evet ya.
Bu konuda da yaklaşık sekiz dokuz yıldır ben de bu alanda ameliyatlar yapıyorum üst seviyede.
Genelde doğumdan sonra tabii e, kadınlarda genital estetiğe ihtiyaç oluyor değil mi?
Doğum sonrası da çok oluyor.
Yani doğum sonrası işte.
Yırtıklara bağlı, işte idrar torbasında, bağırsak duvarlarında sarkıklıklar, perinede yırtık vesaire.
Evet.
O buna bağlı işte enfeksiyon gelişimi, deformasyon, cinsellikte sıkıntılar ortaya çıkmaya başlıyor.
Ağrı olabilir.
Ağrı, ortaya ağrılı cinsel ilişki, bir birçok yan etkisi oluyor bunun ama bir de bekar olanlarda da olabilen, işte dış genitalde, e, labiumlarda şekil bozukluğu, uzunluğu, deformasyonu, hani e, sonradan büyümesi veyahut da doğuştan olan ergenlik çağında hormonların etkisiyle E, o bölgede iç dudakların uzamasıyla olan labioplasti ihtiyacı duyulan durumlar da olabiliyor.
Ya.
O yüzden bizim yaş sınırımız yok aslında.
Ha, onu soracaktım. O zaman genital estetikte yaş sınırı yok çünkü e, doğuştan da olan e, şeyler var.
Evet. <laughs> Evet, yok aslında.
Peki hangi yaştan itibaren operasyon geçirebilirler?
Evet. Şöyle aslında e, yasal olarak hani on sekiz yaş üstü kendi rızasıyla yapabilmemiz için on sekiz yaş üstü ama biz diyoruz ki çocuk yaşta gelip iç dudaklarında büyüklük olan vakalarımız da oluyor. Bu hastalar için de e, diyoruz ki biz e, işte biraz daha sabret çocuğum. Daha sonra istersen işte bir on yedi, on altı, on yediye anne rızasıyla birlikte, anne baba rızasıyla birlikte operasyon yapabiliyoruz.
Operasyon olabilir.
Ama alt sınırımız e, yasal olarak on sekiz, anne baba rızasıyla da on altı on yedi yaştan sonra eğer kişinin psikolojisini bozacak düzeyde bir form bozukluğu, şekil bozukluğu varsa o yaşlarda da yapabiliyoruz. Üst sınır yok.
Yani peki erken yaşta yapmanın veya işte on altı on yedi yaşında yapmanın bir zararı oluyor mu?
Evet.
Hani sonradan gelişme olmuyor değil mi? Değişme olmuyor o zaman.
Yani hormon, eğer kişide bir hormon bozukluğu yoksa sonradan değişme olmuyor. Ama kişinin böbrek üstü bezinde salgılanan hormonların yüksekliğiyle seyreden bir endokrinolojik bozukluk varsa o zaman biz endokrin hekimiyle konsültasyon sağlayarak ameliyatı yapıp tedaviyi sağlayarak hormonun o bölgeyi etkilemesine izin vermeyebiliyoruz tedaviyle.
Hı hı.
Dolayısıyla yaptırmasında bir sakınca yok. Üst sınırımız da yani altmış iki yaşında ben labioplasti yaptığım hastam oldu.
Ya.
Evet ve kadın bana dedi ki ben dedi yıllardır bu yükü taşıyordum.
Ah kıyamam.
Ee, o kadar üzülmüş, o kadar travmatize edilmiş, genital bölgesi beğenilmemiş ve yanlışlıkla görülmüş ve ömür boyu onun e, psikolojik sıkıntısını yaşamış. Yaptırdıktan sonra bana şöyle söyledi. Herkese dışarıda haykırmak istiyorum artık ben de sizin gibi normal biriyim diye.
Ya kıyamam ya.
Yani böyle vakalarımız da oluyor. O yüzden labioplastinin aslında bu vakadan sonra ben dedim ki ya gerçekten çok kutsal bir iş yapıyormuşuz. Özgüveni sağlayıcı, kişinin e, hem fonksiyonunu düzeltici hem e, estetik görünümünü kişinin istediği şekle getirici e, görevi oluyor. Ve bu ameliyatları gerçekten herkes yapamıyor. E, cerrahi tecrübe çok çok önemli. Aldığınız eğitim çok çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de mesela burun ameliyatı gibi düşünün. Kötü yapıldı mı revizyon operasyonları çok daha sıkıntılı oluyor ve ilk sonuca ulaşılamıyor.
Evet.
O yüzden evet.
Doktorların da hep söylediği şey o yani mesela yeni yapılan bir şey yapmak kolayken tekrar işte revize yapmak çok sıkıntılı iş.
Evet. Çok sıkıntılı.
Hatta her doktor da almıyor.
Evet, herkes almıyor. O yüzden çok araştırsınlar.
Herkes almıyor. Evet.
Yaptıkları e, operasyonları hani kliniğine gidip e, görsünler. E, iyice araştırıp hani yorumlara baksınlar, öyle opera olsunlar diye önerebilirim buradan.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Peki ge-, e, genital dolgu çeşitleri nelerdir ve kimlere yapılıyor?
Evet, genital dolguları da e, yine mesela iç dudakları operasyonla düzelttik. İç dudağa tabii dolgu yapılmıyor. Dış dudaklarda yaşla beraber pörsüme, yağ dokusunun azalmasıyla birlikte o bölgede e, nasıl diyeyim, e, do-, cilt dokusunun böyle kırışık hale gelmesi söz konusu olabiliyor.
Evet.
O dolgun görüntüyü e, oluşturmak için biz ya kişinin kendi yağ dokusundan, özellikle göbek bölgesinden alarak, onu işlemleyerek, küçülterek, bazı filtrelerden geçirerek o bölgeye uygulayabiliyoruz. Veyahut da hyaluronik asit, aynen yüze yaptığımız dudak dolgusu gibi genital bölgenin özel dolguları var. O dolguları da çok kolay klinik ortamında çok kolay bir işlemle ağrısız yapabiliyoruz.
Aa,
Daha dolgun, daha şık bir görüntü elde edebiliyoruz. Yani bu kişinin aslında beden algısıyla ilgili bir şey. O bölgede özgüveni düşürücü bir durum varsa ve kişi onu algılıyorsa, evet, yani yüzü nasılsa genital bölgede aslında aynı şey.
nasıl kendini rahat hissetmesi?
O hatta mahrem, o kendisiyle partneri arasında bir şey ve cinselliği de çok etkileyen bir şey.
Tabii.
Sırf bu yüzden travmatize olan çok e, hastam oldu. E, yıllardır yapıyorum bu operasyonu. Yani pa- evet, aynen.
Bir de çekinip gelemeyenler de oluyordur mutlaka. İnşallah bu yayınımızdan sonra e, yani kendilerini hazır, hazır hissederler ve e, kime görünmek istiyorlarsa dediğiniz gibi yorumlardan, e, eğitimden bakıp ona göre de e, yol alırlar.
Aynen. Evet. Aynen. Gelebilirler. Evet.
Peki genital lazer P R P e, mezoterapi hangi nedenlerle ve nasıl yapılıyor?
Genital lazer de bizim çok kullandığımız bir cihaz e, ve uygulama. E, kliniğimizde var ve lazeri biz idrar kaçırmada kullanıyoruz ileri yaşlarda, vajinal kurulukta, menopozda, cinsellikte ağrı olduğunda, e, oranın e, işte liken sklerozis denilen daha böyle atrofiye olması, daralması olduğu durumlarda veyahut da e, genç hasta genişlik, bolluk var ama operasyonluk değil, çok enfeksiyonu oluyor kişinin aynı zamanda.
Hmm.
Hem enfeksiyonda, hem genişlikte, hem darlıkta, hem idrar kaçırmada, o bölgenin rejuvenasyonunda, yani yenilenmesinde, tazelenmesinde lazeri çok sık kullanıyoruz ve gerçekten de fayda görüyoruz.
Yenilenmesi. Kaç seansta fayda görüyoruz?
Ee, biz yaklaşık üç seansta, ortalama üç seansta fayda görüyoruz ama bazen dördüncü seansı da eklediğimiz oluyor. Hani arada bir yıllık hatırlatma dozu gibi. Ee, ilk seansta da etkisini yirminci günde göstermeye başlıyor. İkinci seansta daha artıyor. Üçüncü seansta da oturtuyoruz. Neden? Çünkü o bölgeye karbondioksit ya da erbiyum lazer ışınları uygulanıyor. O bölgede böyle minik minik mikro yanıklar oluşturuluyor ve o da uyarı, yanık dediğimiz gibi hani böyle bir iltihaplı bir yanık değil tabii.
Anladım. Cildi yenilemesi için de.
Çok evet, yenilenmesi için bir uyarı niteliğinde oluyor ve orası tazeleniyor, uyarılıyor, kolajen üretimi artıyor ve o bölge gerçekten çok esnek hale geliyor eğer darsa veyahut da çok enfeksiyon varsa oranın florasını düzenliyor yenileyerek Buna biz P R P ozon ekleyerek daha başarılı sonuçlar elde edebiliyoruz.
Hı hı.
P R P'de ne yapıyoruz? Onda da kişinin kanını alıyoruz ve e, özel tüplerde santrifüj ediyoruz. Trombositten zengin plazma kısmını alıyoruz. O bölgeye küçük küçük mezoterapi iğnesiyle e, enjeksiyon şeklinde yapıyoruz. Ya da mezoterapi ürünleri var. Onları da o bölgenin işte renk açmasında, yine tazelenmesinde, yenilenmesinde, yüze uygulanan birçok şeyi genital bölgeye de uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
E, bu şekilde bu üç uygulamayı yapabiliyoruz. G dolgusu, o G şat, O şat uygulaması, P R P'den aldığımız o e, trombositten zengin plazmayı biz orgazm aşısı diye hani e, halkın anlayacağı dilde bir e, kullanım söz konusu oldu ama biz o sıvıyı hem bu amaçla kullanıp hem de G noktası denilen aslında olup olmadığı şüpheli olan erojen bölgenin yoğun olduğu bölgeye enjekte ederek cinsellik sırasında kadının orgazmına destek amaçlı kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Gerçekten bu uygulamalardan sonra kişinin orgazmını kolaylaştırıyor. Ara ara tekrar etmelerini e, öneriyoruz.
Aa, neler varmış.
E, bunu sıkça uyguluyoruz biz.
Peki,
O-şat dediğimiz bu e, yine idrar e, idrarın çıktığı e, üretranın olduğu alanın e, etrafında da yine biz uygulayabiliyoruz. İşte üretrayla klitoris arasındaki noktaya da uyguluyoruz. Buna da O-şat deniyor. E, bu şekilde klinik e, uygulamalarımız var.
peki mesela egzama var o bölgede ve renk değişikliği oluyor, kaşıntı olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
İşte o tür şeylerde ne gibi müdahaleler yapabiliyorsunuz?
Hı hı. Biz tabii eğer cildiyenin alanı iken cildiyenin alanına karışmıyoruz. Yani egzamada da yine P R P e, çok faydalı ama hani esas bir cildiye tedavisine yönlendiriyoruz ama o bölgedeki kaşıntı enfeksiyon kökenli mi?
Hı hı.
Mantar mı var? Niye oluyor? Kuruluk mu var? Niye oluyor?
Hı hı.
Hani lazerden fayda göreceğini düşünüyorsak lazer uyguluyoruz, P R P uyguluyoruz.
Yani renk değişikliğiyle alakalı bir...
Renk değişikliği ile ilgili de bu da çok renk açma konusu da çok popüler olan bir konu.
Hı hı.
Renk açmada da biz ne yapıyoruz? En çok hızlı sonuç alsın diyorsa kişi biz kimyasal peeling uyguluyoruz. Tek uygulama, bazen iki doza çıkarabiliyoruz.
Hı.
O bölgeyi ciltte nasıl soydurarak renk açımı yapıyorsak aynısını genital bölgede de e, triklorasetik asit içeren sadece kadın doğumcuların uyguladığı bir e, kimyasal peeling ürünü var.
Soyarak tekrar.
Onunla yapıyoruz. Veyahut da üç, en az üç seansta lazer uygulamayla da yine ton açılması sağlanıyor. Ama hani böyle kişinin genital beyazlatma deyince böyle bembeyaz bir genital hayal etmesinler.
Değil. Aynı renk.
Evet, bu konu hani bir sürü kadın doğumcu tarafından da yine çok dile getiriliyor. Ton açılmasını sağlayabilirsek başarılıyız diyoruz. Bazen işte o sürtünme, o bölgedeki e, enfeksiyonların tekrarı, çamaşır, dar çamaşır giyme, sürtünme veyahut da güneşe bağlı olabilir.
Jean giyme, değil mi?
Hani evet, e, o şekilde e, sürtünmenin artmasıyla da e, koyuluk söz konusu olabiliyor veya kişinin hormonları, genetik yapısı da buna sebep olabiliyor veya gebelik buna sebep olabiliyor.
Kot pantolonlar. Hı hı.
E, renk koyulaşmaları olabiliyor. Bunları da biz e, kişiyle konuşarak hani bunu yaparsak böyle olur, bunu yaparsak böyle olur diye o kişinin e, bilgilendirilmesi sonrasında neye e, karar verdiysek uyguluyoruz.
Peki vajinismus nedir? O bunun yani tedavisi nasıl yapılıyor?
Evet.
Aslında birçok kadında var ama e, belki de bilmiyor bile.
Var. Evet. Ee, yani aslında son zamanlarda artık hani araştırıyorlar, internete giriyorlar. Kadın doğumcularımızın veya cinsel terapistlerin bu konuyu bizler gibi işte böyle konuşarak programlarda dile getirilmesinden sonra farkındalık çok daha arttı. Hem genital estetik, evet, hem cinsel işlev bozuklukları e, son derece artık e, internete girdiğinizde ilişkiye girememe deyince karşınıza vajinismus çıkabiliyor.
Arttı, evet. İyi ki konuşuluyor aslında. Çıkıyor.
Ama bunun gerçek tanısını siz e, cinsellik olmuyorsa hemen vajinismus tanısını koymak kesinlikle yanlış.
Belki partnerle de anlaşamama gibi bir şey olabilir mi?
Evet, yani olabilir tabii. Kişi e, eşine, partnerine karşı e, negatif duygular uyandırdıysa bilinç dışı onun o bölgesini kapatarak e, bir tepki gösterebilir.
İstem.
Bu da aslında vajinismusun bir etkisidir, yani içerisinde olan bir durumdur. Vajinismus nedir? E, vajinismus kişinin bilinç dışı sebeplerle, işte sizin dediğiniz gibi ya eşine ya eşinin ailesine ya da çocukluğunda yani tepki ya da çocukluğunda yaşadığı bir travma, bir çıplak sahne ya da bir cinsellik ya da bir tecavüz sahnesi ya da işte yanınızda küçücük bir kız çocuğuyken anneler, teyzeler ilk geceyi konuşuyorlar.
Hı hı.
Orada farkında olmadan bilinç dışı onu duyuyor.
Bir travma yaşıyorsun.
Sonra e, hiç aslında kişi e, vajinismus olacağını tahmin etmiyor. Sonra vajinismus ilk, ilk cinsel deneyimde pat diye ortaya çıkabiliyor. Ama biz bunun gerçekten vajinismus olup olmadığını klinik muayenede kadın hekim, kadın doğum hekimi olarak karar veriyoruz. Sonra da ona uygun tedavi modalitesiyle bunu gerçekten kadın istiyorsa yüzde yüz çözüyoruz.
Peki size ulaşmak isteyenler nasıl ulaşacak?
Evet, ben... E, Ümraniye'de kadın hastalıkları doğum uzmanı, genital estetikçi ve e, İ M T T terapisti olarak e, çalışıyorum. Yaklaşık bir yıldır İstanbul'dayım ve e, Instagram adresim D R Munihe Yücel. E, bu adresten hem telefonuma hem de muayenehane adresime ulaşabilirler, randevu alabilirler.
Evet.
Gelirlerse memnun oluruz.
Peki çok teşekkür ediyoruz konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim bölümümüzün sonuna geldik. Ece Erken'le haftanın uzmanları bugün bitti ama yeni bölümlerde yine beraber olmak üzere kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hoşça kalın.